Evet arkadaşlar, pimleri söktük. Şu şekilde. Şimdi amortisörümüz sağlam olup olmadığını anlamak için aşağı yukarı doğru hareket ettireceğiz. Zor giriyorsa sağlamdır arkadaşlar. Rahat inip çıkıyorsa bozuktur. Evet, şu an bayağı zor inip çıkıyor. Makinemiz yedi yıllık. sekizinci yıla doğru gidiyoruz. Anlaşılan sıkıntı amortisörde değil gibi. Arkadan açtığımızda sol amortisör sağlam görünüyor arkadaşlar. Bunu geri şöyle çekip yerine oturtacağız. Şu şekilde takacağız. Bakın. Şu şekilde geri yerine oturtuyoruz. Pimini takacağız arkadaşlar. Evet. Pini, pimini şöyle oturtturdun mu kardeşim? Birinciyi taktık. Şu an ikinciyi oturtuyorum bak. Bak rahatça geçmesi lazım. Eğer bu geçmiyorsa çekiç yardımıyla ya da sert bir şeyle bunu bastırıp yerine sokmamız gerekecek arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan <laughs> çekicimizi alıyoruz. Evet. Şu şekilde kardeşim. Şu şekilde. Evet. Vura vura şu şekilde ittiriyorsun kardeşim. Bunu dibine kadar ittireceksin.